Baskıladıklarını.
Aynı zamanda rüya bir telafi yöntemi olarak da kullanılıyor değil mi?
<laughs> Aynı zamanda rüyası da görüyor.
Yani günlük hayatta yapamadık, yani bir tür tatmin gibi, yani günlük hayattaki isteklerin, arzuların, ihtiyaçların, wishful rüyalardan bahsediyorum.
Telafi ve kompansatör. Tabii, tabii. Wishful rüyalar diyor. Keşke rüyalar.
Evet.
Tabii bir sözümüz var. Aç tavuk kendini dar ambarında görür. <laughs> Yani tabii ki. Böyle, öyle.
Değil mi?
Tabii bu işlevi de var tabii.
Yani birkaç şey, bazıları da gayipten işte, yani gelecekle ilgili bir haber. Ben zaten bunu rüyamda görmüştüm diyor.
Yok, o kısmına karışmıyorum.
İşte bunu ama yani neredeyse büyük bir kısmı, rüya görenlerin büyük bir kısmı bunun aslında bir mesajı olduğunu, yani gelecekten bir mesajı ya da rüya tabirleri sözlüğü.
Aha. Bir mesajı var.
Hatırlıyorum benim çocukluğumda bizim evde vardı, rüya tabirleri kitabı vardı. Bir rüya gördüğümde açıp bakardım mesela bu ne demek? İşte şuna delalet eder der, bir de kelime de öyle, şuna delalettir. Rüyada bilmem ne görmek bilmem neye delalettir.
Şimdi rüyadaki bazı semboller tüm insanlık için ortak özellik taşıyor olabilirler. Olabilirler, mümkündür.
Bir kolektif bilinç dışı gibi ya da arketip gibi.
Aklımıza gelebilir. Evet, yani bu bunca yıllık medeniyetin getirdiği bazı yükler nedeniyle bazı sembolleri daha sık kullanıyor olabiliriz. Bir ağacı, bir dağı, bir denizi, farklı anlamlarda bir uçma eylemini, düşme eylemini, uçma, tabii ki bazı ekspresyonları birçoğunu tekrarlayan rüyalar da vardır öyle.
Ya da düşme değil mi? Merdivenden düşme mesela ya da dağdan, çıplaklık.
Ama ne olursa olsun her rüya görene hastır. Yani oradaki her sembol herkesin dilinde başka bir anlama gelir.
Hı hı.
Onu kalkıp baştan ha şunu görmüşsün demek ki bunun manası budur falan denmez.
Yani rüya tabirleri kitabındaki gibi değil aslında elbette.
Ama bir başlangıç noktası oluşturabilir.
Ama
Ben onlara çok şey yapmıyorum yani, garip bulmuyorum.
aman doğru değil demiyorsun.
İnsanların merak etmesi güzel bir şey çünkü. Yani rüyaları merak etmesi güzel.
Evet.
Bakalım, baksın o kitaba yani. Oradaki kitapta ha o demekmiş desin. Nasılsa o demekmiş dedikten sonra bir şeyler düşünmeye devam edecek rüyasıyla ilgili. Düşünsün yani. Orada da bir işlev var, bir ruhsal aygıtı. Ruhsal mekanizması rüyada işliyor. Yani uykuda devam ediyor. Bu önemli bir aktivite.
Hmm.
Niye yok sayalım ki? Onun üzerine düşünmesi o insana derinlik katar. Yani olup biteni anlamak konusunda bazı şeyler kazandırır.
Hmm.
Şöyle rüyamızdaki bilge derler. Hani bize ne yapacağımızı sanki söylüyor gibi.
Hmm.
Bazen gün içinde uyaranları kaydederiz içeriye. Fakat onları değerlendirmeye bir sebeple almayız. Yani işte olup biten bir hadiseyle alakalı olarak onu değerlendirmeye almayız. Bazen görmezden geldiğimiz için, bazen sakarlık, bazen kendimize zarar verici birçok sebep olabilir.
Birçok şey.
Rüyada bir bakarsınız o tekrar yeniden kompoze edilir.
Hmm.
Ve sabahleyin aslında bu galiba böyle oldu diyen bir böyle muhakemeyle uyanabiliriz. Yani bunların hepsi olabilir. Ya da çok özlediğimiz birisini rüyada görürüz. Ertesi gün yolda rastlarız. Ya da onu ararız. Sonra bir de aklımıza gelir ki ben seni rüyamda görmüştüm ya dün gece. Bak görüyor musun?
Bir kolaj gibi sanki böyle her şey bir araya getiriliyor.
Bir çeşit kolaj, evet. Bir çeşit de hieroglif gibi çünkü bir şey gösteriyor onu, anlıyorsun. Bu kuşa benziyor, kuş desen kuş değil. İşte bacakları var ama bir tuhaf. Yani bir şey hissettiriyor fakat ne olduğunu da tam olarak da bilemiyoruz.
Sonra görünce de ben bunu gördüm diyorsun.
Ya.
Bir de rüyaları iyi anlayabilirsek aslında bu insanın iç dünyasını anlaması değil mi? Rüyaları iyi anlamak ama bu iyi anlamak kelimesini tabii tırnak içine koyuyorum. Bunu nasıl açıklarız? Yani iyi anlamak nedir rüyaları?
İyi anlamak. Yani doğru anlamak
Ya da yorumlayabilir, doğru
Kişi kendi
falan gibi.
anlamak gibi kişi anlayabilir mi?
anlayabilir mi ya da?
Hı hı.
Yani bu bir süreç, evet. Yani mesela Fellini yönetmen, o böyle rüyalarını bir kağıtlara böyle eskizler halinde çizermiş böyle kendince.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir takım kareleri vesaire, yamru yumru şeyler ama kafasına göre bir şey onlar. Ve sahneleri ondan kurgularmış yani.
Hı.
Yani bu önemli bir şeydir yaratıcılık. Rüyayı hal, yani biraz disosiyatif hal. Mesela bir dönemin şair ve yazarlarının, edebiyatçıların çok önemsedikleri bir şeydi mesela. Arthur Rimbaud öyle biriydi.
Hı.
Disosiye olmadan yazılmaz denirdi. Birazcık disosiye olmak gerekir denirdi. Bazı gotik yazarların da öyle yaptıkları söylenir. Edgar Allan Poe gibi filan.
Hı.
Zaten ilhamın kendisi birazcık rüyayı bir hal değil midir?
Biraz evet, trans hali gibi, evet.
Bir başka dünyanın içinde gitmektir. Yani rüya, uyku, hipnotik hali, derin düşünce, tefekkür, gündüz düşleri, şaşkınlık, böyle bunların hepsi böyle hipnoz.
Derin düşünce, evet. Gündüz düşleri, bu lucid dreams, onu da merak ediyorum.
Erickson'a göre her şey bir hipnotik bir şeydir, cevaptır filan. Bunlar birbirine çok yakın şeyler. Yani rüyaları anlamak önemli. Ama daha önemlisi herhalde bunun üzerine düşünmek.
Hı hı.
Yani ben hala ta 20 yaşlarda görüp zaman zaman aklıma gelen bir rüyayı düşünürüm. Yani acaba o öyle miydi ya? Belki de değildi filan diye tekrar tekrar evirip çevirebilirsin. Mümkündür.
Bu böyle önemli rüyalar diye böyle bir kavram da var yine analitik bakış açısından, yani belli tekrarlayan ve önemli rüyalar diye, değil mi insanın yaşamında?
Var. Var. Var tabii. Böyle şeyler var. Epeyce bir analiz ve rüyalar kısmını anlattın.
Vallahi öyle, sizden o.
Tamam peki.
Ben gireyim araya.
<laughs>
Olur anlatırım.
Biraz önce hani bir şey yapabilme konusunda onun rüyasını görebilir miyiz? İşte rüyanın içeriğini biz belirleyebilir miyiz diye konuştuk.
Geleceğe dair olan.
Uyumadan önce bir konu üzerinde çok yoğun düşünürsek, o konuya çok odaklanırsak gece rüyamızda görmemiz mümkün. Dolayısıyla bazı işleri rüyada sonuçlandırmak ya da uyumadan önce çözemediğimiz bir problemi ya da işte yapamadığı bir bestenin devamını yapanları çok biliyoruz, okuyoruz. Dolayısıyla bir şeye çok odaklanmak uykuda bazı bilgilerin oturmasıyla beraber rüyada da karşımıza gelebiliyor. Dolayısıyla bazı işleri yapmadan önce de üzerine bir uyumak lazım denir.
Evet, bir uyumak.
Bir karar vermeden önce
Evet, bu çok...
İstişare etme.
üzerine bir uyumak lazım diye
Evet.
Ya.
düşünülür.
Tabii tabii çok doğru. Aklıma geldi. Mesela Roşa mürekkep lekelerinin yaratıcısı.
Evet.
O bir rüya üzerine çıkartmıştır onları, mürekkep lekeleri.
Hmm.
Gördüğü bir tıp öğrencisiyken işte bir otopsi salonunda kendisi ne otopsi yapıldığını görür filan. Bunu yorumlamak mümkün ama bu önemlidir tabii. Rüyalar önemlidir. İlla böyle mistik, <coughs> dini bir anlam üzerinden konuşamam ben. Yani bunu beceremem de konuşamam. O tür anlamlarını bir kenara ayırırsak eğer, bizim açımızdan da yani mistik anlamları kadar kuvvetli anlamları vardır.
Hı hı.
Bunu söylemek mümkün.
Yani.
Hem psikanaliz açısından hem nörofizyoloji açısından çok özel bir işlevdir tabii ki. Mesela şey vardır bu, değil mi? Sınav sorularını görme meselesi vardır.
<laughs>
Yani şimdi tabii ki yani biz şimdi yüzlerce
<laughs> Kim görmedi ki? <laughs>
sınava girmiş olduğumuz için biz hekimler, değil mi? Binle böyle sabahlara kadar çalışırız.
Evet.
Gördünüz mü siz hiç? Bilmiyorum. Ben gördüm bir kere.
Ben rüyamda patoloji atlası gördüğümü <laughs> biliyorum yani.
Ya ben
Hatta sayfaları çevirdiğimi de biliyorum. Yani patoloji atlası böyle apaçık ortada ve sayfaları çevirip ertesi günkü <laughs> sınavdaki preparatları gördüğümü biliyorum yani.
sayfa. Ya ben de anatomideki soruyu görmüştüm. Çok zorlandığımız bir sınavdı. Yani sahiden de o soru çıktı filan. Ve bu örnekleri söylerler ama bu tabii ki hani önceden gayipten haber almak değil.
Ha, yani böyle bir sezgisel bir şey değil.
Kafanız onunla dolu. Yok canım, İlla ki 1000 tane sınava girmişsin, bir tanesi tutar sonuçta. Rüyanda görüp duruyorsun yani.
Aslında lucid dreaming de öyle bir şey.
Ha işte yani onu merak ediyorum, evet.
Yani uyku, yani rüyayı yönlendirebilme işi de rüyaya odaklanmakla ilişkili.
Evet, akışkan rüyalarda şey.
Yani lucid dreaming yapabilmek çok kolay bir şey değil ama çalışmayla başarılabilen ve bazı psikiyatrik bozukluklarda, özellikle kabus bozukluklarında, bir takım fobilerin tedavisinde oldukça işe yaradığı düşünülen ve hala üzerinde çalışılan bir şey.
Gündüz düşü.
Onu yaparken de uyumadan önce belli materyallerle rüyayı eşleştirmeye çalışıyorsunuz. Atıyorum rüyada işte baş parmağımı gördüğüm zaman Ben rüyada olduğumu bileceğim ve bu parmağımı oynatacağım şeklinde bir şartlanma yapıyorsunuz. Ya da işte bir çay kaşığı görürsem onun rüyanın içinde olduğunu bileceğim ve ben bunu yönlendirmeye çalışacağım şeklinde bir takım çalışmalar yapıyorsunuz uyumadan önce. Ve tabii çok kolay bir şey değil ama uzun zaman bunun üzerine çalışırsanız ve materyalleri eşleştirmeyi becerebilirseniz rüyalarınızın farkında olarak ve yönlendirerek yapabilmeniz mümkün.
Yapabiliyorsunuz.
Ama bu çok sağlıklı, yani normal insanlar için çok sağlıklı bir şey değil. Evet, bir takım psikopatolojileri yönlendirebilmek açısından iyi bir şey ama sağlıklı insanlar çok uzun zaman farkında olarak rüya görmeye çalışırlarsa kendi psikolojilerini de bu arada bozabiliyorlar.
Ya da böyle bir güç varmış gibi.